Doğru duyuyorsun sen.
Mücahit Bey, Mücahit Bey, Mücahit Bey bir saniye.
Vatandaşlarımız seyrediyor bunu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti insan mı bombalıyor diyorsun orada?
Mücahit Bey.
Senin insan tabii.
Ebru Hanım, Ebru Hanım.
Sesini.
Mülayim Bey, Mülayim Bey, Mülayim Bey bir saniye.
Bir dakika. Dinleyecek.
Şu genel siyasette faaliyet
Mücahit Bey.
Yerel siyasete gelsin başkanım.
raporumuza dönersek, lütfen, lütfen genel siyasette
Yerel siyasete.
Arkadaş dünyanın neresinde olursa olsun, Ömer Başkan, dünyanın neresinde olursa olsun, yaptığın işin karşılığı neyse onu söylerler.
faaliyet raporumuza dönelim. Buyurun.
Yalan atıyorsan yalancı derler. Başka bir şey yapıyorsan da onun adını söylerler.
Doğru.
Her şeyde yalan atıyorsunuz.
Doğru, yalan söylüyorsun.
Her şeyde. Sizin genel merkeziniz de aynı şeyi yapıyor. Siyasi iktidarınız da yapıyor.
Yalan söylüyorsun. Hala yalan söylüyorsun.
Sizler de burada aynı şeyi yapıyorsunuz Mücahit Bey. Taşeron yasasını bilmeden konuşuyorsunuz. Hukukçusunuz.
Ya bilmez olur muyum nerede
Taşeron yasasını bilmeden konuşuyorsunuz. Taşeron yasası adı altında taşeronda çalışan insanlara yalan atıyor bu hükümet. Yaptığı şu. Özel bir sözleşmeyle üç yıllık yine taşeron olarak çalışmasını belgelendiriyor. kırkın üzerinde alt maddesi var. Çok inceledik. Daha dün değil evvelsi gün bununla ilgili hocalar geldi, bilgi verdi. kırkın üzerinde işten atılması kolaylaştırılıyor. En ufak en ufak suçları hemen iş akdinin feshine kadar gidiyor.
Ya üç yıllık iş garantisi var başkanım.
Arkadaş biz işten adam çıkarmadık. Çalışmayan, o parayı hak etmeyen arkadaşlarla yollarımızı ayırdık. Burada varsa söylersin. Vicdanlı olacaksınız. Tek tek söylerim.
Aynen öyle.
Tek tek söylerim. Kimi diyorsa.
Sabredeceksiniz arkadaşlar.
Kalkıp, kalkıp.
Hayır, dışına çıkarılanlar var belki burada.
Konuşuruz hepsinde.
Ya konuşma be.
Arkadaşlar bir dinler misiniz?
Mücahit Bey, arkadaşlar bir saniye.
Başkanım yönetir misin? Mülayim Bey, Mülayim Bey ortamı germeyin.
Arkadaşlar, misafirler lütfen. Değerli arkadaşlar.
İstirham ediyorum.
Mülayim Bey bir saniye.
Sürekli ortamı geriyorsunuz.
Mülayim Bey. Mülayim bir saniye.
Siyasetteki nezaket dilini bırakmayalım.
Bir saniye.
Lütfen. İstirham ediyorum.
Dinle.
Genel siyaseti bırakıp Beylikdüzü'ndeki faaliyet raporunu konuşuyoruz.
Arkadaşlar artık şu karşılıklı konuşmayı tamam.
Ve bunda konuşmaya devam edersiniz.
Nihat Bey, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Otur da söyleyeceğim. Nihat Bey.
Müdahale Sakin oluyoruz.
Arkadaşlar, arkadaki arkadaşlar.
Tamam. Sakin oluyoruz. Arkadaşlar müdahale etmiyorsunuz.
Lütfen.
Kimse müdahale etmiyor. Neyin ne olduğunu herkes biliyor.
Arkadaşlar.
Kesinlikle Mülayim Bey.
Ee,
Söyleyeceğiz. Kesinlikle.
Arkadaşlar bakın salonu boşaltmak mecburiyetinde bırakmayın. Lütfen. Arkadaşlar. Emniyet.
Arkadaşlar sakin olun, bir şey yok.
Arkadaşlar. Lütfen. Lütfen yerinize sakin oturun. Yoksa salonu boşaltmak zorunda bırakmayın. Lütfen.
Ya ben Mülayim Bey'le konuşuyorum. Rahat ol.
İzzet Bey, İzzet Bey lütfen tamam. Sakinleştirelim arkadaşlar lütfen.
Burada, bak burada ekmek gitti çıkartılan çocuklar var.
Evet.
Kimse kimseye hak etmiyor diyemez.
Evet arkadaki arkadaşlar. Arkadaki arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben arkadaşla konuşuyorum.
Lütfen.
Ben arkadaşla konuşuyorum.
Bakın bir daha sesini yüksek duyduğum arkadaşı dışarıya alırım. Lütfen susalım. Evet. Arkadaşlar sizler de lütfen. Siz, bizim gruptaki arkadaşlar sizler de herkes sakin olalım. Buyurun Mülayim Bey. Devam edelim.